senin gibi bilyelere meraklıydım. Var mısın seninle bilye oynayalım? İyi ama bilyeyi nereden bulalım şimdi? Bak, bunları senelerdir saklarım. O günlerin tek hatırasıdır bende. Doğmadığın yılları özler misin? Ya senden evlenirim, ya da ömrüm boyunca hiçbir kadınla evlenmem. Bunu böyle bil, inanma. Sözün senet olduğu yıllar, şimdi gel de güven bakalım. Yıldızlar kıskansın gözlerinin parlaklığını, gelincik çiçeği biçiminden utansın, dudaklarının yüzünden. İpek yumaklar saçlarından örnek az. Ne dediğini anlamasak da olsun safça söylenmiş sözlerdi. Hayatımın en mutlu gününü Senden yaşadım desem bilmem inanır mısın? Ben de öyle. Birisi geçmişte ilişkiler böyle deseydi görmesek inanmaz. Demiyor musun derdin de lan? Lan ne diyecektin? Kabalaşan, argolaşan nesli gördükten sonra... Ayrılığın bile ince bir rajon olduğu zamanlardan ben sen bağır. sen Odun ve kütük zamanlara. Nerede o eski sevgiler? Nankör bir dünyada yaşıyoruz. Hepimiz nankörüz.